Bunların olduğu ihale müzelerinden yapmışlar. Komple müzelerinden yapmışlar. Güzel bir iş olmuş. Tarihten ahşaptan çok güzel bir şey.
Çok talep edildi. Bu bizi çok mutlu etti çünkü Konya'nın zengin mirasını...
Burayı ben görmedim. Bu da çok güzelmiş.
Evet, tam bu sebeple aslında. O kadar çok eser var ki görmek mümkün değil bazı şeyleri.
Bozkır'da bile böyle bir eser var ya.
Mesela Mevlana Müzesi'ndeki kalem işi yine fotoğraflardan yola çıkılarak o kalem işleri hareketlendirildi. Taşlar hareketlendirildi. Bunları gösterecek. Katkıları olmaya başladı. Konya özelinde de 300 küsür eserin, vakıf eserinin günler süren bir fotoğraflanma çalışması üzerine bu kitap Fatih Ketenci'ne dokunmak zorunda kalacaklar. Çekileyim, şöyle yapayım derken değecekler zaten ve biz burada etkileşimi daha derin hale getirmiş olacağız. İmar var, yine kalem işi ne demek, hepsini öğrenmiş olacaklar. Aynı zamanda eğitim de küçücük şeyden bahsedebilirim. Vakıf katılımının yaptığı bir envanter çalışmasından yola çıkılarak yapılan birincisi İstanbul'da, ikincisi daha genişletilerek ve fotoğraf ve deneyim sergisi olarak yaptığımız bir çalışmayla karşı karşıya olacağız.
İnşallah 30 Eylül'e kadar da çok önemli organizasyonlar olacak. Bugün de Depo No 4'te vakıf katılımla birlikte 1000 yıllık vakıf kültürümüzü anlatan Bir serginin açılışını protokolümüzle birlikte gerçekleştirmiş olduk. Depo No 4 zaten restorasyondan itibaren çok önemli sergilere ev sahipliği yapmıştı. Konya bir vakıf şehri, 200 yıl Darülmülk yapmış bir şehirde çok önemli vakıf eserleri var. Çok güzel fotoğraflarla ve çok güzel bir kreasyonla kültür yolu kapsamında bu sergimizin açılışını gerçekleştirdik. Hem Mistik Müzik Festivali kapsamında 30 Eylül'e kadar sürecek programlarımıza Konyalı hemşerilerimizi ve bölgeden vatandaşlarımızı civar illerden Konya'ya davet ediyoruz. Ayrıca geldikleri zaman Depo No 4'teki bu sergi gibi birçok etkinliğe de ev sahipliği yapacağız. Keyifli bir vakit geçirecekler ama asıl amacımız Mistik Müzik Festivali kapsamında Konya'nın kültürünü tüm dünyayla paylaşmak. Bu da çok önemli bir farkındalık oluşmuş. Emeği geçen herkese ve vakıf katılıma da teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Bu sergide Konya'nın esasında vakıf kültür varlıkları açısından ne kadar zengin olduğunu da görme fırsatı buluyorsunuz. Bu sergide dediğim gibi Selçuklu'dan günümüze kadar, Osmanlı'dan günümüze kadar gelen vakıf eserlerinden hanlar, hamamlar, camiler, kervansaraylar, çini işleri, taş oymacılığı hepsini bu sergide görmeniz mümkün. Aslında bizim tarihimiz, kültürümüz son derece derin ve geçmişe gidiyor. Bütün vatandaşlarımızı, bütün hemşehrilerimizi geçmişten geleceğe günümüze vakıf eserlerinin nereden nereye geldiğini görmeleri açısından da bu sergiye davet ettiğimizi, sergiyi görmelerini arzu ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Serginin hazırlanmasında ve bu aşamaya gelmesinde emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.